Mavi Marmara davasının ilk duruşması yapılıyor. Bu büyük bir adım. Çünkü İsrail hiçbir şekilde yargılanacağını söylüyor ve kabul ediyordu. Aslında buna kendisi de inanmış idi. Dünyanın bütün güçleri ise İsrail'in zulmüne karşı koyamaz anlayışı vardı. Mavi Marmara'yla insanlık için gittik. 37 ülkeden insan vardı gemide. Şu anda Türkiye'de 37 ülkeden insan hakkını arıyor. Yani Türkiye nasıl afet bölgeleri ve savaş bölgeleri için merhamete ev sahipliği yaptıysa şimdi de adalete ve özgürlüğe ev sahipliği yapıyor. Türkiye'nin cesur yargıçları ve savcıları bu konuda bu davayı alıp sürdürülebilir olduğunu da gösterdiler. 18 bin yıl bunların ceza alması söz konusu. Şu anda 5 tanesinin ismi tespit edildi. Anne baba ismi tespit edildi. Bunlar yargılanıyor. İsrail bu mahkemeyi tiyatro olarak görüyor. Ben sizin vesilenizle çağrıda bulunuyorum. Madem bu mahkeme tiyatro, niçin Mavi Marmara'da katliam yapan diğer askerlerin isimlerini vermiyorsunuz? Onları saklıyorsunuz. Bu mahkeme yiğitçe çıkın deyin ki Mavi Marmara'da Furkan Bilgen'i ve diğerlerini katleden biziz. O kadar cesur olun o zaman. O da yok. Ama kendi kendilerine şu an ambargo uyguladı. Bu davadan hiç bahsetmiyor. Ben size ne demiştim 2 yıl önce? İsrail'i ambargoya tabi tutacağız. Bakın şimdi ilk planda kendi medyası ambargo uyguluyor. Halkını sağlıklı bilgilendirmekten vazgeçti. Yarın bu Genelkurmay Başkanları ve kuvvet komutanları da yurt dışına çıkamayacak. Hiç merak etmeyin. Gemiye saldıran bütün askerleri tek tek tespit edeceğiz. Hepsini mahkeme önüne çıkaracağız. Hepsi ceza alacak. Ayrıca şu anda bir çalışmamız daha var. Bunun içeriğini açıklamıyoruz. Onu da gerçekleştirebilirsek İsrailli siyasetçilerin hiçbiri işgal edilmiş Filistin topraklarında, yani kendilerine İsrail dedikleri o bölgeden dışarı çıkamayacaklar. Allah nasip ederse.
Çok büyük bir yanlış yaptılar. Kendilerine çok büyük bir ceza verdiler. Şu anda içeride dünyanın dört bir yanından gelen avukatlar var. Aktivistler var. Ve bu olay o kadar açık, somut bir olay ki, maddi delilleri o kadar net ki ben huzurunuzda söylüyorum. Bu davada herkes bir imtihan veriyor. İsrail Türk yargı sistemini küçümsedi, göreceğiz. İsrail'e nasıl bir tokat vurulacak? Bu kadar maddi deliller olan bir davada geri adım zaten hiçbir hukukçu atamaz. Gerçekten hukukçuysa atamaz. Ayrıca Türkiye'de açılan bu davadan sonra dünyanın dört bir yanından da davalar gelecek. Örneklik teşkil edecek. Filistin için açılan bütün davaların önü açılacak ve göreceksiniz bütün İsrailler yargılanacak. Şu anda İsrail kendi içerisinde halkını kandırdığı için bize hiç kimse dokunamaz diye, askerleri isyan etmesin diye bu davadan bahsetmiyorlar. Ben buradan sesleniyorum İsrail'e. Biraz yüreğiniz varsa, Siyonistlere diyorum, biraz yüreğiniz varsa bu davanın bütün safhalarını İsrail basınında açıklarsınız. Askerleriniz de nelerle karşılaşacaklarını bilirler. Zaten geçen bir asker İsrail makamlarına dava açtı. Dedi ki artık sokakta arkama bakmadan yürüyemiyorum. Bu Mavi Marmara'ya saldırma emrini veren siyasetçiler ve üst komutanlar bundan sonra çocuklarının yüzüne de bakamayacaklar. Çocukları bunları reddedecek. Tarih bunları katliamcı olarak ortaya koyacak. İnşallah hep birlikte buradayız. Göreceğiz. İnsanlığın davası büyük bir dava burada sonuçlanacak. Yani son olarak sözlerimi kapatmadan şunu söyleyeyim. Özür dileyeceksiniz. Bunu biliyoruz. Tazminat da ödeyeceksiniz. Biz sizin ahlaksız teklifinizi reddettik. Teklif ettiğiniz bütün paraları reddettik. Bu davanın dışında tazminat davaları da açtık arkadaşlar. Onları da kazanacağız ve Allah nasip ederse, gerekirse işgalci İsrail devletinin uçağına, gemisine burada el koyacağız o tazminat davalarını kazandıktan sonra.
Tazminat da ödeyeceksiniz ve Gazze ablukasını kaldıracaksınız. Bunda hiç tereddütümüz yok. Ama bir şey daha olacak artık. Kasten adam öldürmenin karşılığında işlediğiniz cinayetten dolayı da yargılanıp hakkınızda inşallah tutuklama kararları çıkacak. Bundan sonra yalnızlığınıza mahkum oldunuz. O Filistin'in etrafına ördüğünüz duvarı yargılamayla, hukukla sizin etrafınıza öreceğiz. Ve hiç vazgeçmeyeceğiz. Değerli arkadaşlar, bu sürece gelene kadar bize çok baskı yaptılar. İsrail ve İsrail'in uzantıları çok baskı yaptı. İsim vermeyeceğim. Ama kimin ne olduğunu çok iyi biliyoruz. Biz burada konuşacağız, onu da üzerine alan alacak. Özel hayatlarımız araştırıldı. Mal varlıklarımız araştırıldı. Tehditler yapıldı. Suikastler yapıldı. Çoğunu medyayla paylaşmadık bile şu süreç tamamlansın diye. Ama hiçbir şeyden korkmuyoruz. Bunu İsrail ve yandaşları çok iyi bilsin. Gazze'deki yetimler ve çocuklar olduğu müddetçe bizim kanımız Filistinlilerin kanından daha değerli değil. Bunu çok iyi bileceksiniz. Ve biz bu işin sonuna kadar takipçisi olacağız. Bütün insanlığın davası olacak. Ve her zaman söylüyorum, bu Yahudi milletine karşı açılmış bir dava değil. Buna çok dikkat edin. Gazze'de Yahudiler olsa ve Müslümanlar aynı zulmü işlese yine giderdik. Bu katil Siyonistlere karşı açılmış bir davadır. Ve adam öldürenlere karşı açılmış bir davadır. Kasten adam öldürdüler, yaraladılar. Yaralı insanlara yüzünde en yakın mesafede silah sıktılar. Bu katillerin hepsi yargılanacak. Bütün dünyada merhamet sahibi olanlar da bizimle beraber olacak. Bu vesileyle hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok tarihi günlere şahitlik yapıyorsunuz. İnşallah bundan sonra dünyada hak, adalet, barış ve huzur hakim olsun dileğiyle sözlerime son veriyorum. Teşekkür ederim.